İşte avcı toplayıcılık e, zamanında malum henüz mafya e, gibi yeraltı örgütleri oluşmamıştı. O zamanlar zaten dünya ekonomisi e, gaspa dayanıyordu. Avcı toplayıcılar buldukları e, yerlerdeki kendine faydalı e, yiyecekte kullanabilecek, yiyecekte kullanabilecek ürünleri alıp mağaralarına getiriyorlardı. Buradan da işte kendi yakınlarına paylaştırıyorlardı. Paylaşmada da e, güçlü olandan her zaman daha fazlası oluyordu. Fakat tarıma geçtikten sonra bir artı ürün e, birikti ve ilk mafyalar olarak da rahip örgütleri ortaya e, çıktı. Bu rahip örgütleri e, ta o zamandan beri beş bin, on bin yıl önceden, on iki bin yıl önceden, on beş bin yıl önceden e, beri çeşitli toplumlarda biliyorsunuz bu e, Anadolu ve Kafkas havzasında e, milattan önce on iki binlerden itibaren, on beş binlerden itibaren derin bir kültür var, şehirleşme e, var. Ve buralarda bu rahip e, grubu bu artı ürünü kendisine almaya başladı. Daha sonra tarım toplumunun yayılmasıyla birlikte askeri sınıfta rahip sınıfıyla e, birlikte bu e, artı ürüne e, ortak oldular. Tabii o dönemde de bu dönemde de gariban halk her zaman eziliyordu. Yani e, üretime koşulan fakat üretim fazlası elinden alınan, e, çalıştırılan bir e, durumdaydı. Daha sonra tabii bir sanayi devrimi oldu. Sanayi devrimi olunca kırsaldan kentlere büyük akınlar başladı ve kırsaldan kentlere gelen kişiler işçi olarak sanayinin ilk gelişmekte olduğu yerlerde, işte Manchester'da olsun, İngiltere'nin diğer şehirlerinde olsun, daha sonra Avrupa'nın kuzeyindeki birçok ülkede gettolar oluşturdular. Ve bu gettolarda ufak ufak e, yasa dışı suç örgütlerinin nüveleri görülmeye başladı ve bu gettolardan çıkan bu suç örgütleri ekonomik olarak e, büyümek için siyasal iktidarlarla işbirliği yapmanın gerekli olduğunu gördüler. Ama nasıl oldu bu iş? Bir anda bunu göremediler. Önce yerel polis şefiyle, daha sonra yerel belediye başkanıyla ilişkileri kurmalarının, kendilerinin güvende olmasının ve büyümesinin gerekli koşulu gördüler. Çünkü ondan önce şu dönemi yaşamışlardı. Bütün e, yerel bir ufak bölgeye hakim olmak için bütün mafya gruplarının birbiriyle savaştığı ve bunun çok kanlı süreçler doğurduğu, hiç kimsenin e, gerekli anlamda gelir elde edemediği dönemler yaşamışlardı. Ve bu dönemlere bir çeki düzen e, verilmesi için devletin meşru aygıtları olan yerel yönetimler ve yerel polis güçleriyle irtibata geçerek hem rakiplerine karşı avantaj sağladılar hem de bu yasa dışı kara para ekonomisini bir güvence altına aldılar.